Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere memleketimin güzel yerlerini göstermek istiyorum. Bu benim biricik anneciğim böyle.
Biricik evlat lazım.
<laughs> Bu benim annem. Bugün burada genelde su teresi diyerek geçiliyor ama bizim burada ıstapan olarak geçiliyor. Onu toplamaya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle yoldan giderek onları toplamaya gideceğiz. Şimdi yolumuza devam edelim. Gidip toplayalım. Onları da sizlerle paylaşacağız inşallah. Gelin.
İnşallah.
Anne.
Otlara bakalım ne güzel.
Şöyle şuraları da çek kızım böyle.
Aha şöyle çek kız.
Buralar da böyle bizim memleketimizin güzel yerleri arkadaşlar. Böyle çalılıklar, çiçekler, böcekler, her şey var arkadaşlar. Biraz taşlık ama güzel bir yer. Temiz hava.
Yağmur yağıyor galiba.
Şunları bizim orada toplayıp şey yapıyorlar. Börek yapıyorlar.
Onlar ot yenir mi onlar?
Yiyor.
Yok. Yenecek otları.
Nereye diyorlar ona?
O toplamaya.
Aha şu kadını da çek.
Bu kadın geçsin hemen eve ölüsü gelir.
Çek çek.
Mustafa'na mı gidiyorsun?
He.
Hı.
Şurada vardı da koymadılar. Kaç günden beri üst üste gittiler.
He.
Şunların gelinleri her gün bir
Öyle kızım. Görüntü güzel. Böyle biraz taşlık arkadaşlar ama buralara herhalde yol yapılıyor. Yoldan dolayı böyle biraz kazımışlar. Düzleştirmişler biraz.
Zeytin dikikler buraya kız.
Zeytin ağacı dikilmiş arkadaşlar buraya böyle. Bakın minik minik fidanları da var. Şöyle. Bakın arkadaşlar yemyeşil. Her yer yemyeşil. Şöyle göstereyim. Burada da evler var böyle. Şöyle şu şekilde.
Göstereyim mi kaşları?
He.
Şuradan mı gidelim? Nereye?
Geçebilir miyim ola şu?
Şuradan aşağıdan geçsek olmaz mı?
Geçemek ki.
Niye?
Çamurun içine gömüldük. Ta şu şeye dolanacak.
Bilmiyorum ki.
Neyse oradan şöyle geçecek de.
Şuradan mı gidelim?
He. Acı ortalık görüyor musun? Şu karşıya geçsek Mustafa şey gelin ölmeye var o. Aha şuraları çeksen.
Bakın arkadaşlar, büyük büyük ağaçlar. Bu ağaçlar benim çocukluğumdan beri burada arkadaşlar. Maşallah hiç çürümüyor.
Okulumuz şurada diye, okulumuz burada diye şey etmedim de.
He, onu göstermedik. Şöyle arkadaşlar bakın, buralarda sular var. İçinde otlar var. Bir sürü böyle. Eskiden bizim köyümüzde su yoktu arkadaşlar. Ta buraya su, eve su getirmeye gelirdik. Elimizde bidonlarla su taşırdık. Bulaşık, çamaşır, yemek, her şeyi buradan taşırdık eve kadar. Bakın ağaçlara yeni yeni patlamaya başlamış, tomurcuklanmış. Şöyle.
Arkadaşlar böyle otlarımız var. Otlarımız bizim dilimizde gelinali diye geçiyor ama normalde otun ismini ben de tam bilmiyorum. Bizde gelinali diye geçiyor ama bu gelincik açıyor kırmızı kırmızı, onun otu. Onun otunu biz topluyoruz. Böyle şu şekilde bakın. Börek yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel böreği oluyor. Şöyle. Anladım, bunu da poşete koy. Çok lezzetli bir ot arkadaşlar. Her türlü yararlı, faydalı. Şöyle. Eskiden daha çok oluyordu burada ama şimdi zehir sıktıklarından galiba fazla oluşmuyor.
Buraya terk ediler topraklar.
Genelde böyle yeşillik alanda çok oluyor arkadaşlar. Böyle otlar, yenilecek otlar yeşillik alanda daha çok oluyor. Şöyle bakın.
Gel şu tarafa geç.
Al bunu da poşete. Şöyle otlarımızı topluyoruz. Biraz rüzgar esiyor arkadaşlar. Burada hep böyle yazlı kışlı öğlen sonu olduğunda aşırı derecede bir rüzgar eser. Şöyle arkadaşlar bakın, her yeri yemyeşil. Çok güzel. Hardal da var burada. Hardalı bilen arkadaşlarımız var mı onu bilmiyorum ama hardal da var burada. Hardal sarması yapılan bir ot. Güzel bir avcarını falan güzel yapınca gayet güzel sarması oluyor arkadaşlar. Bakın. Burada kimisi kangal diyor, kimisi diken diyor. Bizim burada diken deniyor, kimisi de kangal diyor. Bunlar biraz büyüdükten sonra boru gibi oluyor. Kabuğu soyulup yeniliyor. Her yerde farklı isimlerle söyleniyor.
Oraya mı gel?
Bu tarafta yok mu?
Böyle bakın arkadaşlar, dere kenarında su. Eskiden burada daha çok su akıyordu arkadaşlar. Böyle acayip bir şekilde akıyordu. Ama şimdi bayağı bir azalmış buranın suyu. Gitgide kurumuş, çekilmiş bayağı sular. Acayip bir şekilde rüzgar esiyor arkadaşlar.
Şey
Ona gerek yok ya. Biraz. Yok.
Bunu
Bakın arkadaşlar, otlara çok güzel. Yemyeşil, tertemiz hava, mis gibi.
böyle yemeğe toplayak da
He.
gitmeden bir gün önce toplarım.
Bakın arkadaşlar, bunlar da naneye benziyor ama nane değil. Neydi ana bunun adı?
Oğlum ne diyorlar ona göre?
Bu değişik bir ismi var arkadaşlar ama nane değil.
Ya
Naneye benziyor.
bunlar var ya, şey oldu muydu?
Şöyle.
Koronası güzel oluyor.
Borana dediğimiz arkadaşlar bunu bulgurla veyahut da dövmeyle pişiriliyor. Sonra yoğurda katılıp, ayranla beraber yoğurda katılıp yeniliyor arkadaşlar. Burada borana diye ona deniliyor. Her yerde farklı ismi var. Mesela Adana'da da borana diye yumurtalı bir yemek var, ona deniliyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle otlarımız. Bu otun böreği çok güzel oluyor arkadaşlar. Annem her sene topladığında bana da 2 poşet veriyor. Bazen 3 poşet.
Ben zaten gelmesen yapıcıydım zaten.
Böreği çok güzel oluyor. İster tepsi böreği, isterseniz normal D börek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tepside yapıyorum. Tepside çok güzel oluyor. Arkadaşlar bakın, suyun içinde ot var. Su teresi dediğimiz arkadaşlar. Su teresini annem topluyor. Ben suyun içine giremedim. Annem girdi. Annem oradan topluyor. Ben de buradan böyle şöyle gelin eli dediğimiz otlardan topluyorum. Bunu da inşallah böreğini yaparken sizlerle paylaşacağız inşallah arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, su teresi dediğimiz böyle şu şekilde oluyor arkadaşlar. Biraz şöyle tam görüntüyü net alalım. Şöyle şu şekilde bakın. Şöyle. Bakın böyle su teresi. Böyle oluyor arkadaşlar. Bunlar yemeklerin yanında pilav mesela, pilavın yanında ayran, turşu, bu olduktan sonrasında geriye hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Gayet lezzetli bir ot. Kadınlar için de bayanlar için de yani gayet faydalı. Bu olsun, normal tere olsun, roka olsun. Bunlar kadınlara gayet faydalı bir ot arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, annem topluyor suyun içinden. Şöyle bakın. Şu şekilde. Böyle bakın, dağlık tepelik yer arkadaşlar. Burası böyle su akan yer. Burada böyle su teresi çıkıyor. Eskiden daha önceki gösterdiğim yerlerde daha çok oluyordu arkadaşlar. Oradan biz topluyorduk, götürüyorduk eve. Ama oralarda fazla kalmamış. Şimdi bu taraflara geliniyor. Bu taraflardan topluyoruz.
Bitti mi? Fazla ileriye gitme ya. Hep buralar çamurluk arkadaşlar. Bakın karşıda güzel yerler var. Şöyle bakın, yakınlaştırayım. Burası diğer memleket. Yani bizim köyümüze biraz 5-10 dakika mesafeyle arası var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bakın. Şöyle. Şöyle. Buralarda birkaç tane evler var yakınlarda. Diğer taraflar böyle dağlık tepelik yerler arkadaşlar. Şimdi biraz daha otlarımızı toplayalım. İleride biraz daha arkadaşlar çekelim. Görüntüyü biraz daha alalım. Sonrasında eve giderken görüşürüz inşallah.
Ha.